Maşallah, maşallah, maşallah.
Dede erkeğin bir alt torunu tabi o işte uçurduğumuz takkallardan falan hepsinin kanı bunlar.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bozkirliyle takkal.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bunlar yarın akşam yedide mezatımıza çıkacak. Ferhat ve Nihat İnceler'in kendi öz ve öz beslediği kuşlar.
Evet.
Şimdi kendileri anlatacaklar zaten. Ayaklarında da boncuk, boncuklar var. Olanlar var, olmayanlar da var.
Evet evet. Var var.
Hepsinde var herhalde abi. Hemen hemen hepsinde var abi.
Hay maşallah, bozdumanlı kirli.
Hani yatın. Nerede? Uçan kuş abi kuş.
Uçan.
Uçan kuş.
Şunun takkası bozukmuş, takkası güzel varmış. Hay maşallah. Maşallah. Takım takım değil mi? Bozkirli bozkirli mi takım?
Hmm.
Bak.
Abi bir tane erkeğimiz fazla. Şu erkek fazla.
Şu erkek fazla.
Bir isterse öbür erkek fazla. Bir erkek fazla.
Tamam.
Bunlar fazlalıktan uçuramadıklarımız şunlar. Bunlar. Hepsi uçar oynar. Şu dişinin yavrusu her türlü altına yabani uçar. Yabaninin altından çer, her sefere tabanlı oynar bunlar. Biz üst damızlığı biraz azaltıyoruz. Çok. yüz elli tane damızlık var. Üst damızlığı biraz azaltmamız için elememiz lazım. Öbür haftada illa ki öbür önümüzdeki bir hafta daha böyle on on getirip getirip eşe dosta iyilerinden vereceğiz.
Allah Allah razı olsun. Şimdi biraz anlat kuşları Ferhat sen.
Abi e, anlatayım. Bir bozkirli erkeğimiz var.
Kuşlar ne yapar daha doğrusu? Heh.
Abi şu erkeğim şu anda on beş tane on altı tane atlıyor. Ama on metre ama on beş metre. Fa- fazlalıktan sıra gelmediği için biraz da yarım kaldı. Tam bir adam boyuna girer. Bu dişim de aynı şekilde fakat e, aynı kan.
Kuşlar hemen hemen hepsi aynı ama değil mi?
Hepsi aynı kan.
Ha, aynı kan.
Bu dişim de çok başarılı bu kuş abi. Fakat iki iki buçuk aydır uçmuyor. Yatıyor bu hayvan. Anlatabiliyor muyum abi? Geçen sene, yok iki sene evvel belki biz terasta uçurduk. Çok kişi seyretti. Atmalı girmeli bir erkek. Geç, hatta bir erkek kardeşini yine sen burada sahiplendirdin abi. Beyazla birlikte getirdin.
Evet.
Ondan sonra abime söyleyeyim. Mesela şu ikisinden yavru uçurdum ben abi. Gelişler hep çift tabanlı. Anladın abi? Gelişine çift tabanlı oldu bunun yavruları.
Bu ikisi eş mi?
Eş abi şu anda da eşler.
Şu anda da eşler. Hay maşallah.
Şu anda da eşler.
Gerçekten çok güzelmiş.
Anladın abi? Bu dişi de uçurdum, seyrettirdim yavruluğunda abi. Ondan sonra dişimi eksik diye damızlığa çektiydim. Bu dişimi de söktük yalnız oynamış bu kuş. Ha, şimdi bunların içinde iki üç tane uçurulacak kuş var abi.
Ses solu güzelmiş.
Öbürleri hep damızlık. Anladın mı abi? Yani uçar oynar görev yapar dersek yalan söyleriz. Onun dışındakiler mesela şunların ikisini uçurabilirler abi. Bunlar erkeğim hazır. Dişim yarım uçurulacak.
Şunlar şu takımda değil mi?
Aynen öyle. Takım abi. O bozdumanın içiyle bak mesela abi şunlardan şu iki takım, özellikle bu iki takım altları denenmiş uçmuş oynatılmış kuşlar abi.
Hangileri?
Bu iki takım abi.
Şu iki takım.
Şu bozdumanlıyla bunun ikisinin yavrusunu uçurdum ben.
Abi hani e, şimdi anlatsak yalan olur.
Evet.
Yavru alıp uçuracaklar bu ikisinden abi. O ikisinden de bir takım yavru uçurduk.
Hepsinde dayaklarından e, markaları.
Bu, hepsinde var abi hemen hemen. Hemen hemen hepsinde var abi.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi gidip elli liraya yüz liraya almıyoruz.
Oo.
Kuşun sahibi kendisi geliyor.
Abi bu dişi mesela hani
Kuşun sahibi kendisi geliyor ve getiriyor. Biz buraya tezgahımıza koyuyoruz. Bizim tezgahımız gerçekten temiz ve düzgün.
ha, abi yanlış anlama bunlar e,
Ve arkadaşlarımız kendi kuşlarını kendileri anlatıyor. Kendileri gösteriyor. Hiçbir yere gidip de oradan buradan kuş toplamıyoruz. Hele elli bin liraya yüz bin liraya hiç almıyoruz. Biz arkadaşlar kendileri getiriyor. Kendileri böyle koyuyor tezgahımıza, satılıyor. Ben de komisyonumu alıyorum. Kendileri anlatıyor.
evet.
Kuşların garantilerini kendileri veriyor. Ve böylece kuşları sahiplendiriyoruz.
Abi e, sen de iyi biliyorsun.
Yani
Bu kuşlar yaklaşık elli yıldır beslediğimiz kuşlar. Rahmetli babamdan kalma kuşlar. Ki özellikle elini tuttuğum kuş e, rahmetli Hacı Veli İnceler abi.
baba baban da adet ismini. Heh.
Veli Baba namıyla anılır. Özellikle bak abi, özellikle bu kuşlar, şunlar hepsi aynı kuşlar gerçi de. Denediğim, üstüne bastırarak söylüyorum. Altlarından yavru uçurduğum kuşlar. O öten bozdumanlı erkekten boz, bu, şu bozkirli takkalı dişi, bu boz takkalı erkekten bozkirli takkalı dişi abi. Zaten o erkekten bu dişi kardeş abi. İkisi kardeş.
O aynı kuşlardan yüz elli çift var.
Alt, alt üst yuva kardeş abi. Aynılarından şu anda abimin dediği gibi yaklaşık üç yüz tane bile var abi.
Maşallah. Çok güzel.
Bak, abi erkeği de uçurduk bahçede. Hani daha önce terasta uçuruyorduk biliyorsun. Sonra yere indirdik. İki yıldır falan bahçede uçuruyoruz. Bu erkeği bahçede uçurduk abi. Çok başarılı oyunlar yapıyordu fakat altı yedi aydır yatıyor kaldı abi, anladın mı? Şu anda kaldı. Yani götür uçururlar dersek ayıp olur.
Yani alan arkadaşlar, sahiplenen arkadaşlar gerçekten güzel kuşlar sahiplenecek.
Birinci sınıftan kalırlar abi.
Bir sınıftamızı kalacaklar. Ee, kuşların sahipleri de kuşların garantisini zaten veriyorlar. Kuşların sahiplerine de ulaşamazsanız burada ben varım. Maşallah güle güle bestesini alan arkadaşlar. Allah'ın izniyle yarın saat yedide bunlar tezgahımıza çıkacak arkadaşlar. Saat yediden sonra. Alan arkadaşlar güle güle beslesinler. Size de şimdiden teşekkür ediyorum. Bizi tercihiniz ettiğiniz için, bu tezgahı te- tercih ettiğiniz için Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz abi.
Biriniz bin olsun. Her şey gönlümüzce olsun.
Şimdi şöyle var.
Alan arkadaşlar hayırlı olsun.
Bunlar bunlar ihale malı, yani ihalede pazarda satılacak kuşlar değil. Şurada yani bizim kuşumuzun değerinde gideceğini bildiğimiz için biz buraya çıkarttık. Yoksa bunlar elli senelik, altmış senelik emek verilmiş kuşlar. yüz elli çift. Daha da gelecek. Önümüzdeki haftalarda
Şimdi şunu söyleyeyim. Yani alan arkadaşlar gerçekten güzel kuşlar damızlık alacaklar ve devamını da isteyecekler mi bizden?
devamını isteyecekler.
Tabii ki isteyecekler abi.
Ama işte e, kırdıkları kuşları bilmeyiz.
Heh, devamını isteyecek. Önemli olan o.
Bizim kendi kuşlarımızın içinde uçurup seyretsinler. Ama başka kuşu sokarlar.
Ay.
Onu ne yapar, onu ne yapar, belki çok yıldız olur, onu bilemeyiz ama.
Tabii ki.
Bizim kuşlar kendi içlerinde hangisini hangisine vurursa şu takımların hepsinin altından çıkandan zevk alırlar.
Aynen öyle.
Ha, ille de yavru oynatanın altına çıkan oynasın diyorlarsa abi. Yani e, benim eş edip gördüğüm kuşlar, damızlık alıp yavru aldığım kuşlar.
Bozkirli takkalıyla boz dumanlı erkek. Boz takkalıyla da bozkirli erkek.
Dişi.
Bozkirli dişi.
Şu abi aynen öyle.
Evet. Aynen öyle.
Şu şekilde abi.
Tamam. Şu dört tanesi takım diyorsun.
Aynen öyle abi. E, ve ayrıyeten de
Bunlar zaten yarın e, yarın aydınlatırız arkadaşlar.
aydınlatırız. Bu da bu dişinin oğlu abi. Düz bir boz, bu bozmanların bir boz erkek kardeşi vardı. Ona vurdum.
Dişi çok güzelmiş ya. Maşallah.
Şu oğlu, oğlu.
Harbi çok güzelmiş.
O dişinin oğlu şu abi.
Şu.
Bozdan çıkma, evet. İkisinden çıkma oğlu.
Çok güzel. Çok güzel maşallah. Alan arkadaşlar şimdiden hayrını görsün. Güle güle beslesinler. Ben de teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun. Arkadaşlar yarın tezgahımızda e, Ferhat ve Nihat İnciler'in e, kuşları çıkacak. Bir de Selçuk Adalı ve e, Sebahattin Adalı abimin kuşları çıkacak. Efsane kuşlar çıkacak. Biraz da kendi kuşlarım var. Ondan çıkacak. Yine e, hesaplı sahiplendireceğim kuşlar var. Onları çıkartacağım. Bir çifte Mahir, e, Mahir Karadağlı'nın kuşu var. Bir çifte geçen hafta adık, aradık adama ulaşamadık. Elimizde kaldı. Bir çift onlar var. Onları çıkartacağız. Dört takımda, dört takımda Kayseri'den geldi. Kayseri'nin gerçekten efsane kuşçularından, tanınmış ünlü kuşçularından dört takımda Kayseri'den geldi ve onlar da çıkacak. Yani yarın dolu dolu süper bir mezat olacak. Yine hepinizin e, şeyini bekliyorum. E, katılmasını bekliyorum.
Ha.
Gerçekten çok güzel kuşlar çıkacak.
Şunu da belirteyim. Burada gördüğün dokuz tane kuşun dokuzu da aynı kan, aynı ırk kuşlar abi. Hepsinin kanı aynı, aynı ırk kuşlar. Yani farklı bir kuş yok aralarında.
Anladım. Canım görüşürüz.
Kaçıyoruz abi.
Tamam, yarın getirsin kuşları. Yarın Selçuk Adalı kardeşimizle kuşlar çıkacak. Ve bunlar çıkacak. Yarın gerçekten süper bir mezat olacak. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için. Hepinizden Allah razı olsun. Yarın saat yedide YouTube kanalı Necdet Yıldırım'ın YouTube kanalından bekliyorum arkadaşlar. Bak arkadaşlar burada ne diyor? Kuşun kardeşi ve garantisi olmaz. Kuşun garantisi sahibidir.
Doğru.
Benim için. Kuşun garantisini arkadaşlar veriyor. Ben de onlara her türlü garanti veriyorum. Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.
Ha bunları buraya alalım.
Necdet Yıldırım'a abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalı Necdet Yıldırım'a lütfen abone olalım. Yarın görüşmek üzere.